Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Şunların güzelliklerini görünce hemen videoyu burada başlatmak istedim. Karabaş'la e, ismine Hon Hon verdik. Ne güzel armut ağacının gölgesinde yatıyorlar. Bunlar da babaannemin tavukları. Şöyle bakalım armuttan var mı? Var ama çok az. Eriğimiz de geçen seneki gibi bol değil. Bu da yok doğru düzgün. Toraman da çıkmak istiyor. Çıkarsam mı ki? Gelecek mi Toraman? Şimdi sizler bu kıyafetler burada ne alaka diyeceksiniz. E, dünkü videomuzda ineğimiz doğum yapmıştı. E, buzağı doğduktan sonra onu kurulamamız gerekiyor. Böyle eski kıyafetleri annem atmıyor. Damda bir kenara koyuyor. Ondan sonra işte zamanı geldiğinde de buzağı siliyoruz. Bunlar da güneşte kurumuş. Dün annem bunları yıkamıştı. Gel çık. Nasip olursa iki ay sonra falan yine doğum olacak. O zaman buzağı da kullanırız. Ben ona kapı açtım, o gidiyor. Neyse bakalım. Ben nereye gidiyorum? Babaannemgile. Bugün akşam yemeğinde babaannemgildeyiz. Nazan ablagile asker daveti yapıyor. Burada da sanırım bir gruplaşma olmuş. Bu beyaz kazımız ilk yavruları, bu siyahlar. O da onun yavruları. Resmen ee, çocuklarını ayırmışlar. Şimdi saat daha dört buçuk falan.
Ana.
İneklerin saati gelmedi. Babam yola gidecek. Orada babaannemle yemek yiyecek. Onun sofrasını hazırlayacağız. Ondan sonra ben yine akşam üzeri babaanneme yardım ederim.
Hadi inni unutturma ya.
Neyi?
Bana o hatırlat oldu mu?
Ha, buzağa iğne vurulacak.
He, onu unutturmuyorum hani.
Bir tane septiseril diye bir iğne var, ilaç var. Ee, buzağı ishal olmasın, kendini toparlasın diye. Yani ishal olmadan bile vuruluyor. Öyle yani işte. Tavuklar bile gölgeye geçmiş. Yağmur sıcağı var sanki. Akrabamız da buraya sürdü ama üstüne kaç gün yağmur yağdı. Hava böyle giderse bunu çevirir. Ondan sonra paketlenir. Aynen dediğimi yapıyormuş. Şu an o makinenin adını bilmiyorum da onunla çevirme işlemini yapıyor. Bir de kapıyı kapatabilsem. Bunlar da yine babaannemin kazları.
Bu kimmiş ya? Bizim kedilerden mi acaba? Pis pis. Aa, sen bizim kedimiz değilsin. Babaannem girinsin.
Bunu birazdan gelecek, onu şey diyoruz.
Babaannem menüsünde neler var sizlere hemen anlatayım. Fırına e, kanat, kelebek gibi sürecek.
Çıtırdan
Ondan sonra köfte var.
Onu güne gitmeden ayarladık. Onu sosladık da o dolapta duruyor kardeşim. Bir tepsiyi döşeni verecek.
Öyle mi?
He.
Ben bugün çarşıdaydım da daha babaannemle yeni geliyorum. Annem daha önceden gelmiş.
Mercimek çırpacağız zaten.
Mercimek, mercimek çorbası mı?
Çorba. Hı, çorba.
Hmm.
Koydun mu ocağı yaptın mı?
Uşağımızın meşhur keşkeği, ondan sonra
Yap.
Ha.
pirinç pilavı.
Çırpıcı. Çırpıcı. Şey, patatesi aralarını şey edeceğiz mi? Soya mı?
Eden mi? Bunu eden değil mi o zaman?
Edelim çeşitli aralara.
He, aralarını koy koy verem o zaman.
Koyuver. İkisini üçünü soy. Getir.
Babaannem gördüğünüz gibi tuzundan karabiberine, tabağından tarhanasına, pirincine kadar çıkarmış.
Hepsini.
Pardon, tarhana demişim. Arpa şehriye. İleriden bir an tarhana sandım.
Arkası.
Normalde e, tavada köfte kızartırken yuvarlak yaparız. Ama fırında sürüldüğü zaman genellikle böylesi daha güzel gözüküyor.
Ha şöyle şöyle edivereceğim yine birer çatallık. Bir de yağlı oluyor, çekiver o. Yağı da seni verince.
Kızım ben tek yiyorum. Kız deli, deli donuma görmesin arkamda.
Bir şey olmaz <laughs> babaanne.
Kapattım. Kapattım yine de çek yiyen dursa. Soğuk donum çıkıyor.
Gayet güzel bir şalvarın o senin.
Şöyle oldu. Ayakkabısı.
Salat olarak da domates salatası var. Onlar da yıkanmış hazır vaziyette bekliyor.
Yoğurt. Yoğurt var.
Kare sen baban o zaman kızartıvereceğim ya ben kızı şunu şey edeyim.
Burada kızartıvereyim. Sen onu yap.
He.
He, kızartı verin.
E sen tepsiye döşeme artık. Babamın bir ayarlayıver tabağa.
O zaman tabak versen o yanda o ya.
Ben hemen kızartmaya başlarım.
Keşke onu yiyorlar.
Şuradan karşıdan verelim bir tane.
Ya tava çıkarıyorum ben de kızartayım.
Allah. Bir de alabilsin. Al tatlım. Sizlere hemen şu çekyatın hikayesini bahsetmek istiyorum. Önceden burada koltuk yoktu. Ee, sonra halam gibi ne fikir verdiler koltuk koy diye.
Ha.
Babaannem istemedi olmaz diye.
Sonra da yatıyor.
Ama şimdi hiç oturma odasına bile girmiyor.
Yaz oldu mu girmez. Burada yatar kalkar.
Evet.
Odasına da yatmıyor. Burada seviyoruz burayı.
Mutfak geniş olduğu için bence gayet de iyi. Burada koltuk olmasa.
İyi oluyor yazın. Yatması, uzalması.
Ben kapıyı açmıştım Toraman çıksın diye.
Ne zaman ben? Toraman gelmedi ki.
Senden önce. Ben ona bakıyorsun diye düşündüm.
Arkandan. Hayır öyle baktım da Toraman gelmedi ki. Çıkar gelir o bir yakadan da gelmedi o.
Annemle köfteleri yuvarladık. Babaannem de babamın köftesini kızarttı. Sıra şimdi patatesleri yanına koyacağız. Hemen sürecek miyiz?
Şuraya.
Bunları bekleteceğiz mi?
Vallahi azıcık beklemesi lazım. Ne sıcak olması için.
yedi gibi falan yemek yenir bence.
Kaç gibi anlamadım.
yedi gibi falan Cumhur abi işten geç geliyor. Belki yedi buçuk olur, bilmiyorum.
Belki yedi buçuk sekize varır kardeşim.
Aynen.
Günler uzadı ya gari.
Olabilir. Evet, Emmim dışarıda. Aman Emmim dışarıda nereden çıktı?
Emmim dışarıda.
<laughs> Emmim buzağı kucaklamış dışarı çıkardı geldi. Beraber burada sütünü içiriyor, içiriyorlar. Ondan sonra geri yerine götürürler.
Sen kucaklar götürsün galiba.
Ben nasıl götüremem mi?
<laughs>
Sen getirdiğin gibi geri yerine götürürsün onu.
Toraman dün yanından ayrılmıyordun, buraya gel. Dün merak ediyordu.
Değil mi? Nerede o?
Şuna bak. Ne bu?
Buza. Damdan çıkmayacakmış gece, zorla çıkardım.
Yatağı diyorum seni çıkarıyor.
Buza ne olur ne olmaz göbeğini falan.
Evet, inekleri de dışarı çıkarmışlar. Aralarında panda yok. O dün doğum yaptığı için. İki gün onu da çıkarırız zaten. Havalimanı da bize çok yakın. Pirinci önceden haşlamıştık, şimdi süzüyor. E, tavuklara davula sürdük. Bunlar da hazır vaziyette bekliyordu. Hemen fırını çalıştıralım. Şuradan da iki yüz ayarlayalım. Göremedim. Şöyle tamamdır. iki yüz. Sırada pilavı yapacağız. Ondan sonra şurada keşkek var. O daha dövülmedi. Kaşıkla yani ezeceğiz. Dövmek dediğimiz o. Şimdi sizlere babaannemin meşhur ekmek dilimini göstereceğim.
<laughs> Göstereceğim ben illaki. Ben tahtada dilemem.
Hı hı. Hiç öyle tahtada, masada, tezgahta bilmez. Hep elinde.
Elinde bağrına kaydırırsa yandı. Allah korusun.
Aman Allah korusun babaanne.
Allah korusun. Şom ağzını de şey etmedi.
Aynen. Ekmek de yumuşak olunca biraz daha dilmesi zor oluyor.
İkiye kesilmiş.
Gelen takipçilerimiz genellikle fırın açık olduğu zaman bozkuş ekmeğinden alıp öyle gidiyorlar.
Babaanne bir, bir sesi geliyor senin burada.
Aa, benim topal mı çıktı?
Bakayım mı? Şurada.
Sonra kapı açıldıysa balkonun altından onun sesi.
Tamam. Toraman'ın havlayışına. Yine sinirlenmiştir. Aynen o çıkmış.
Çıksın bir yaklasın.
Hala dövüyorlar mı bunu onlar hiç arasa kalktığı zaman?
Duyuyordu mu duyuyorlar. Sağlamlar gibi o. Duyuyorlar. Hepsi iyi oldu
Ee, Bivler bazen aralarında bir tanesini seçip böyle kovalıyorlar, dövüyorlar. Amaçlarını bilmiyoruz ama çok dövdükleri için babaannem de bunu işte böyle merdiven altında küçük kümesleri var. Orada besliyor. Aslında bir şeysi yok birbirinden öyle sakat falan değil ama yine de aralarında kalırsa ölür diye uçak yine geçiyor. Videoşumuza bakın. Hamile karnı burnunda. Bir de kapının üstüne diye atladı. Arpa şehriyeleri kızarttık. Kızarttıktan sonra da ocağın altına kapattık sıçramasın yağ diye. Şu bardakla e, yedi su bardağı pirinç, sekiz su bardağı da su koyacağız. Babaannem genellikle pirinç pilavını tereyağlı sever. O yüzden öyle yapar. Ama bugün misafirlerden e, tereyağı yiyen olmadığı için kaz yağlı yapacağız.
Kaz yağı.
İşte kazları kestikten sonra yağı kızdırıp bu şekilde kaselere katıyoruz.
O da tereyağı gibi.
Aynen.
Daha yağımız şey değil ki. Açarsın hadi.
<laughs>
Yakıyor.
Yak babaanne yak. Biraz pirinç kavurduktan sonra ondan sonra suyu ilave edeceğiz. Suyun üzerine e, kaz yağını katıyoruz genellikle. Gerçi fark etmez de. Evet, artık saat yediye geliyor. Burada da babaannemin kedisi var. O da seyre bakıyor, bizi dinliyordur. Yazık, bir şey verseler de yesem diye bakıyordur ama yemekten sonra veririz.
Kuru, kuru mama yiyorum. Kuru mama, kuru mama.
Onlar da babaannem gibi kuru mama alıyorlar sık. Kedilere de verdikleri için alışmışlar.
Kardelen salatalı. Giren bunlar.
Olur babaanne, girer.
Üç ama.
Tamam olur.
Birinde bize kendimize başka yapalım.
Ben de salata yapıyordum. Pilav da pişti. Onu da sofra bezine <laughs> sardık.
Göğ tepesinde babaanne de. Babaanne de göğ tepesinde geziyor.
O da tabaklarını ayarlıyor.
Sandalyeye çıktı göğ tepesine.
Bakın şunlar da eskilerin tabağı ama artık bunlara dönüyoruz.
Çinko, çinko.
Çinko tencere, tabak, yani geri mağazalarda bulunmaya başladı.
Bunlar dönür.
Özellikle şu çiçekli olan daha güzel. Bunları da karpuzları koyacağız.
Babaannemin vardır çinko orada. Porseleni yoktur fazla. Çinko.
Hele bir tane çinko demliği var. Ben de az önce onu söyledim. Dünya gözüyle şu çeyizindenmiş.
Çeyizimden o daha. Çeyizimden.
Ee, bir çay demlet de ondan iç diye.
Çay iç.
Eminim ki yıllardır hiç kullanmıyordur. Çünkü ben bu yaşıma geleli görmedim.
Kullanılmadı, hiç ocağa konmadı. Çeyizimden diyorum işte, ta yetmiş ikinin şeysi.
İşte babaanne onlar biraz daha büyükleri var. Mağazalarda satılıyor.
He.
üç yüz lira falan. Bak gerçekten.
He.
Senin çeyizinden deyip beğenmediğin şey şimdi yeni gelinler onlardan alıyor.
He. Doğrudur. Çeyiz.
Videoyu kapattık. Babaannem bana çekmeceden çıkardı. Cezvesini gösterdi. O dediğim demliğin takımı varmış. Bu da yine çeyizindenmiş. Babaanne sen yetmiş iki yılında mı evlendin?
yetmiş ikide evlendik.
Düşünün yani. elli senelik cezve.
Bak kurtulmuş kadın daha değil.
Ama çok güzel, çok tatlı bence. Ben çok beğeniyorum böyle şeyleri. Neyse ben işimin başına geri döneyim.
Tamam kızım, vereceğim, tamam. Tamam, mama vereceğim sana.
Evet, köfteler pişti. Fırını kapattık. Sıra davuldakine bakacağız.
Anam.
Aha, şey geliyor, davul geliyor.
Vallahi davul geliyor.
<laughs> Oo, güzel.
Bu az daha dursun.
Kenarları kızarmış da ortaları duruyor daha.
Sıcağına millet için galiba. Ya bu şimdi otantik bu ya. Bu çok mu çıkıyor?
Tersten yapmışlar anne de. Zor kapanıyor, evet.
Şöyle olacak değil mi?
Neyse sen kapat. Ben mutfağa önden geçeyim. Erkekler salonda yesin diye düşündük. Biz de kendimize, kadınlara mutfağa sofra hazırlayacağız. Normalde sehpayı koyacaktık ama ikram çok olduğu için sığmaz diye düşündük. Şöyle babaannem dildiği ekmekleri poşete koymuştu, ikiye böldü. Şu anlık bir şey yok. Soba şimdi soba zamanı olsa şurada ne güzel oturulur da. Soba devri kalktı artık. Sizlere videoda söylemiştik ya yirmilik dişim çekildi diye. Ondan sonra e, ağzımın, dudağımın kenarında yaralar çıktı. Bu da bu sebepten dolayı fazla konuşamıyorum. Ya gerçekten insanın diksiyonunu bile değiştiriyor. Harfler tam olarak çıkmıyor sanki ya.
Yanan gülen şiş. Şurası maşallah dolgunlu.
<laughs> Kilo almışımdır.
Burada elma var, burada da şey hünnap var diye.
<laughs>
Karıştıran da bir küçük kaşığından da dem. Yağın tuzunu. Aslında içine de reyhan katacak. Güzel oluyor da belki yerler yemezler şimdi.
Çorba da ısınıyor.
Bunu yeni karıştırıyordum ben annem. Dibine tutmasın diye kapağını açık koyduk düdüklünün. Dibine tutuver yoksa. Salatalar bunlara mı katılacak?
Hı hı. Erkeklere iki, bize de tek koyalım dedik.
Görmemiş mi tavuk?
Küçük. Buna mı katalım? Katalım değil mi?
Babaannem turşu çıkardı geldi.
Yaktık onu da sırtısı. Kalmamış bu salatalar.
Bizim de sonuncu şey diyoruz bari.
E, zamanı geçiyor artık, kalmamasına gayet normal.
Acımış, acı. Biberler acıtmış. Yanınızdaki şey yormasın saygı.
Misafirlerimiz geldi. Zaten misafirlerimizi biliyorsunuz, her zaman videolarda
Ben
Ben al sen yek keser, ben şeyleri yapacağım.
gördüğünüz kişiler. Komşumuz Nazan ablagil.
Neler?
Oğlu nasip olursa Temmuz'un başında
Çorbaları katacağım.
Ya
He, tamam
askere gidecek.
kepçe doverin.
soğuk Yani
Biz
Ya orada da var
Nazan,
de böyle
kepçe.
şu erkeklere et.
adettir. Askere gidecek kişiye ya
Bu mu?
He.
hediye götürülür ya da davet edilir.
Bu da şey, iki köfte katacağım bunları da.
Tamam. Buna şey yok mu şöyle büyük kaşık gibiydi?
Bakın.
Tamam, aradın bak orada bak tamam.
Nasıl ki demir bir şey kaşık var galiba.
Tamam tamam.
Ben çorbaları katıyorum o zaman.
Dur şuna koyayım.
Al şu. Kat kat soğuk
Aha şu olan lazım. Ha öyle tamam.
Aa iyi.
Kendinize göre katın bildiğiniz gibi ben şuraya oturuvereyim bari. Ayağınıza dolaşmayın.
on bir kişiyiz değil mi biz?
Niye ettin?
on kişiyiz.
Hı hı.
Nasıl?
Ailemi boş yok, on bir kişiyiz.
Bir boş.
Nazan al. Buradan da cerplerini katıversen.
Ben şuradan kaşıklarım.
He.
Bu kardelenir.
Keşkeğin sosu olarak salçalıyla yağı karıştırıp sos yapmak yerine hazır buradaki tavuğun yağından koyacağız.
Tavuk suyundan şimdi sostan ediyorlar.
Kardelen istemedi ya, gene de biz de onu dinlemedik.
Niye?
Evet. Ben hazırlayın dedim.
Sos ayrı edin diye ya. Sos sostur Kardelen.
Evet.
Değil mi Necmi?
Hayır hayır. Otur.
Şöyle yapalım. Ha, bu çok güzel oldu. Şunu için yapmış.
Evet, şu çok güzel oldu.
Tamam yeter zaten de.
Çorbaları az koyayım mı?
Tamam, birer kepçe mi katıveren?
Birer kepçe bu.
Tamam, onları birer kepçe katıveren.
Hani isteyen olursa şey ne, ne diyorsun?
Ben burada yiyeceğim.
Tamam. De. Burada yaptığın iyi olmadı.
Katıyorsun o zaman ben çorbaları.
Kat kat.
Bir de çorbayı göstereyim sizlere.
Nazan, o zaman böyle yeter mi? Az oldu gı.
Yeter yeter.
Yesinler de ilave mi ediverim?
İsteyen olsa koyuyor. Mesela bana o kadar koyuyor. He.
Tamam o zaman iyi.
Keşkek de var ya. Yemeyecek. Şöyle bir bunların için hepsi.
Evet, soframız da hazır.
Pilav denk değil mi kardeşim? Beş.
Yok, Necmi de burada yiyecekmiş. Bir kase daha gelecek.
Tamam, herkes
Bir de köfte gelecek.
herkes önüne alsın da dur koyamadım Allah.
Bu da yeri kendi kendine bana kızıyor. Sen niye çevirdin diyor. Ben onunla vereydim diyor. Ben oraya diyor.
Öyle olamadı.
Ben geldim yemedim diyor.
Hayır ben dedim, sen demedin ki.
He.
Tabii ünlü olacağım diyor. Çocuk bizim yanımızda oturacaktı.
Ee?
Sonradan kararı değiştirdi. Evet, bizim de soframız hazır.
Şey
Evet canım.
Bizlere
Biz yiyem.
karabiber, karabiber.
afiyet olsun, sonra devam ederiz.
Biz yiyem sen çeke o.
Evet, yemeğimizi yedik, ortalığı topladık.
Ay.
Hemen şunu çalıştırayım.
Çayıran gelen de gösteren yemeği. <laughs>
Hani şu tabağın birini feda ediyorum.
Koyayım ben. Zaten o on iki taneydi. Alıyorum köpüğünü ben. Dur kaşık alayım bir tane dur kızım.
Daha hayır hayır daha yeni çalıştırdım.
Ha.
Makineyi şimdi çalıştırdım, evet.
Öyle mi? He. Sana kaşık getiriverem ben o zaman.
Emim iki çeşit baklava almış.
Allah'ım ikisini de açın değişiyormuş.
Açtı kaçtı.
Ha, ben de ona dedim ikisini de açın
Biri
Ben bir
değişik.
Antep fıstıklıysa biri
daha olsa da diye
He.
cevizli sanırım.
baktım da.
Değişikmiş.
Vay.
Değil ikisinden de.
Ay ne olacak bu kadar?
O zaman ben yenir yenilir. İyi değil. Bir kere kar yağdığı gün toza bir daha gelip de yiyeceğiz mi? <laughs> Yiyin işte.
Aynen öyle. Bir daha Semih askere gidecek mi?
Ha. Yanın sırasında biz de geliriz davete.
Yemeklerden kaldı, onları yeni tencerelere geçirdik. Ne dedi anne?
Yanı sıra biz de geldik davete.
Aynen. Evet, çay, sohbet derken vakit geçti.
Ben de şuna koyayım.
İyi yeter yeter.
Şimdi çaylarımızı kattık. Kahveleri zaten içmiştik. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer soru.